Merhaba arkadaşlar. Ben Revola Expert Kozmetik yöneticilerinden Recep Yazıcı. Bugün sizlere Revola Kristal'in bakım devam serisini tanıtacağız. Revola Kristal'i uyguladıktan sonra 3 numara tuzsuz, parabensiz ve sülfatsız şampuanımızı müşterilerinize önerebilirsiniz ve kendiniz de işlem sonrasında kullanabilirsiniz. 4 numara acil onarım kolajen maskesi. İşlem sonrası kullanılır. Saça parlaklık verir ve saçı yumuşatır. Sizler de işlem sonrası kullanın ve müşterinize de tavsiye edin. Kolajen serumu işlem bittikten sonra müşterinin günlük evde kullanabilmesi için herhangi bir şekillendirici kullanmasına gerek kalmadan saça sabahları yani 1-2 damla uygulaması onu bütün gün hem saçını şekilde tutacak ve saçını yanı sıra besleyecektir. Botoks, cansız, yıpranmış saçlar, yani içerisindeki botoks etkisiyle saçlar daha dolgun, daha hacimli, daha güzel bir hale gelecektir. Revola Kristal ailesi olan kişiler lütfen bakım serimizi kullanın. Yani herhangi bir farklı bir marka kullanarak Revola Kristal'e uygulamayın. Çünkü neden? Hepsi birbirine entegreli olan ürünlerdir. Lütfen sizden rica ediyorum, müşterilerinize önerin ve kendiniz de salonlarınızda bunu kullanın. Hepinize çok teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun diyorum.